Kamu emekçilerine yapılan yüzde otuzluk zamma karşı sokağa çıktı. Zammı sefalet ücreti olarak değerlendiren KESK üyeleri Ankara'da düzenlediği eylemde sahte rakamlar açıklayan TÜİK bir ekmeğimizi ve bir kap yemeğimizi çalmıştır dedi.
TÜİK'in açıklamış olduğu sahte enflasyon rakamları baz alınarak kamu emekçilerine, çalışanlara yoksulluk dayatılıyor.
Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan memur ve emekli zammını yüzde yirmi beş olarak açıklarken müjde diye duyurmuştu. Ardından tepkiler üzerine zammı yüzde yirmi beşten otuza çıkardı.
Memur ve emekli maaş artış oranını yüzde otuza kadar çıkartabileceğimiz imkanlar sağladık.
Erdoğan'ın açıkladığı zamma karşı Kamu Emekçileri Sendikası Konfederasyonu üyeleri sokağa çıktı.
Emekçiler karın tokluğu dahi diyemeyeceğimiz bir sefalet ücretiyle yaşamaya çalışmaktadır.
Kamu emekçileri yapılan zammın hayat pahalılığı karşısında ödenmeden tükendiğine dikkat çekti.
Sahte rakamlar açıklayan TÜİK, iktidar ve yandaş sendika soframızdan bir ekmeğimizi ve bir kap yemeğimizi çalmıştır.
KESK Eş Genel Başkanı Şükran Kaplan Yeşilse, kamu emekçilerinin maaş artış oranları açıklanmadan önce enflasyonun düşük gösterilmeye çalışıldığına dikkat çekti.
Her Aralık ayı sonunda, Ocak ayı başında memur kamu emekçilerinin maaş artışı açıklanacağında ne hikmetse marketlerde elimizi yakan o enflasyon, gıda oranları, zam oranları, doğalgaz zamları birdenbire aşağı çekilebiliyor. Kamu emekçileri bunlara artık çok tok.